Ruhları şad olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Büyüyorsun Adana. 5 yıldır adına yakışır şekilde gelişiyor, yenileniyorsun. Zeydan Başkanımızın hizmet aşkıyla geleceğe yürüyorsun Adana. Kendini Adana'ya adayan, hizmet aşkıyla Adana Adana diye haykıran Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Zeydan Karalar geliyor.
Hazır mıyız? 3, 2, 0, 1. Adana! Zeydan, Zeydan, Adana gibi başkan. Zeydan, Zeydan, Adana gibi başkan. Adı bile yeter adama. Başkanımız Zeydan Adana. Adı bile yeter adama.
Evet. Çok değerli il başkanım, çok değerli vekillerim, çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli örgütüm, ilçe başkanlarım, gençlik kolları başkanlarım, kadın kolları başkanlarım, gençlik kolları MYK'sı, çok değerli kardeşlerim, yoldaşlarım.
Her zaman senin yanındayız, her zaman.
Evet.
Bir zaman.
Regaib Kandiliniz mübarek olsun. Herhalde Türkiye'de bir partiye gönül vermiş ve 3 yıl değil, 5 yıl değil, 10 yıl değil, 20 yıl değil, 30 yıl değil, 40 yıl değil, 48 yıl mücadele etmiş ve asla kardeşleri tarafından bırakılmamış başka bir şanslı adam var mıdır acaba Türkiye'de?
Yok Allah Allah. Yok.
Hepinize, bütün kardeşlerime, örgütüme ve Adanalı kardeşlerime, canımdan çok sevdiğim kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum. Benim Şimdi bazen bana diyorlar ki başkanım çok şanslısın. Tabii şanslı insanlar vardır. Muhtemelen bir zaman, timing, denk getirme konusunda da ben kötü biri değilim. Hani zamanlama noktasında herhalde fena adımlar atmam. Ama esas şansım benim sizlersiniz. Bana güvenen ve asla beni hiçbir şartta bırakmayan sizlersiniz. Yürekten teşekkür ediyorum. Ve biz, ben ve arkadaşlarım 5 yıl Seyhan Belediyesi'nde, 5 yıl Büyükşehir'de Adana'ya kendimizi adadık. Sizlere kendimizi adadık. Adana Adana çalıştık. İşte ben de şanslıyım tabii. Tabii Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e, Sayın Milletvekillerimize, Adana'mızın Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'a ve tüm parti yönetimine yürekten teşekkür ediyorum. Ve tabii ki Seyhan Belediyesi'nde bizi başarıdan başarıya götüren çalışma arkadaşlarıma, Büyükşehir'de birlikte başarılı işler yaptığım Büyükşehir personeline, yöneticilerine, bizi yalnız bırakmayan Adana halkına yürekten teşekkür ediyorum. Bu çalışmalar olmasaydı biz bir kez daha Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olamazdık. Ve tabii ki bu destekler, bu birlikte çalışmalar, bu Adana'da yaptığımız güzel işler bizi bir kez daha 5 yıl size hizmet etme fırsatını verdi ve inşallah ileriki 5 yılda çok daha büyük işler yapacağız. Onu söyleyeyim.
İnşallah, inşallah. Tek temennimiz.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii gözü büyük şehirde olan, acaba biz de büyük şehire kazanabilir miyiz diyen siyasi partiler var. Onlar bir şey üretmeye çalışıyorlar Adana'da. Zeydan Başkan ne yaptı ki? Şimdi ben sizlere soruyorum. Kamuoyunda sesleniyorum. Adana'da alt geçit yapan kaç belediye başkanı var?
Bir, o da Zeydan Karalar. E5'in altında karayolları alt geçit yaptı. Birini 14 ayda yaptı. Ne kadar eziyet çektiniz hatırlıyorsunuz değil mi? Bu kardeşiniz bir tanesini 86 günde, bir tanesini de 100 günde yaptı. Türkmenbaşı bulvarından geçtiniz değil mi? Türkmenbaşı alt geçidinden.
Geçsinler oraları görsünler o
İşte önümüzdeki 5 yılda tam 8 alt geçit daha yapacağız. Adana Türkiye'nin alt geçit şehri olarak anılacak. Bir dönemde 5 bulvar yapan tek belediye başkanıyım. Geçiyorsunuz. Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'nın devamı Ray Sokak, Göl Mahallesi Bulvarı, Zembilci Bulvarı açtık, gördünüz değil mi? Kozan yolunun trafiğini rahatlattı. Şimdi Üniversite Bulvarı'nı açacağız. O da o yerin bulvarını açacak. Güneyde oturan kardeşlerimiz için uzun süredir çalıştığımız Saydam Caddesi'ne paralel bir bulvar açıyoruz. Regülatör köprünün oradan sola dönecek, Mıdık'ın içine girecek. O da Saydam Caddesi'ni rahatlatan bir bulvar olacak. Onu da yakında açacağız. Değerli kardeşlerim, hep söylüyorum. Bir kez daha söylüyorum. Çünkü bazı şeyleri tekrar etmezseniz insanlar onu unutuyor. Unutmasınlar diye, akıllarına yerleşsin diye söylüyorum. Biz belediye başkanı olduğumuzda işte personeller hep 4 ayda 3 ayda bir maaş alıyorlardı. Ne yaptık şimdi? Biz 15'inden önce maaş öder hale geldik. Bu duruma getirdik. Mazot alamıyordu. Çünkü 4 lira borcumuz, 1 lira gelirimiz vardı. Pandemiye rağmen, depreme rağmen ciddi mali disiplinle 4 lira gelir, 1 lira giderim borcumuz oldu. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu önümüzdeki 5 yılda bu yaptıklarımızı 3'e 5'e katlayarak hizmet yapacağız demektir. Evet, ezan.